Ha, oradan bir tane var.
Abime
Tamam gördüm de
Koy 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 biraz daha.
Bak dur yapsın öyle.
Abla! Şeker atmadın hiç. Şeker yok.
Şeker yok.
Yazık.
Neyse var mı?
Ya bir şey olmaz. Dur azıcık atacağım.
Pul biber mi? Yüzer ama o.
Lokum koyacak mısınız?
Bir kaseye de koysanız koyun.
Bir su bardağı alabilir miyim?
Lokumlar
Hayatım bence bunun suyu az geldi.
Aşkım yok, bir bardaklık koydum.
Abla kafana dik ya.
Yavaş yavaş. Şuraya gel çek anne. Aç makineyi.
Bak şey neredeydi? Lokum gördün mü?
Sırıtır mısın?
Kase.
Sırıtır mısın Büşra?
Sinsi bir gülüş abla.
Bir de buraya bak.
Bir de sana.
Beyza aç.
Aşırı mutluyum.
Hani nerede?
Devran döndü.
Kasenin içindeydi zaten.
Aşkım bu niye yanmıyor ya?
Ablacığım basılı tut.
Buraya mı?
Tamam şuna. Ulan çakmaksız yanmıyor.
Çakmak var mı? Kezban yenge çakmak var mı?
Yok yenge.
Sende yok mu çakmak?
Çakmak.
Anne içeriden bir çakmak istesene.
Tamam hallederiz. Gel çekin.
Hadi.
Orası ıslanmıştır zaten.
Nereye?